Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top yükseldi, bakalım kim vuracak? Topu sektirerek atak başlatma, süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kendi kalesine attı. Klon toplar kullanıldı. Topu havada tuttu. Gol mü? Hayır. Hayır. Hangi top gerçek derken gol, çift gol kullanıldı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Her top ellerinde eriyor. Sakin kalıp Allah'tan bu gol ikilik değil. Büyük kaleye gol atma, kale kadar ve gol. Büyük kafayla büyük bu top can yakıyor. Kalesini gole kapalı. Top ağlarda ve gol. Maçı yarıladık. Rakibinin altından gol peşinde. Bir gol maça tekrar ortak olma. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Vurdu ve gol! İyi vurursa gol olur. Kafa vuruşu geldi. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçın bu golü adeta rakibine hediye etti. İyi kurtardı. Havadan vuruş. Maalesef kendi kalesine gol attı. Süper güçler son gol. Topa yerden bir şut. Allah'ım gol. Goller arka arkaya geldi. Fark kapanacak. Gol, gol, gol. Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Çok kritik saniyelere girdik. Gol geliyor. Büyük kale ve işte gol. Sub-Zero misali buzlandı. Maçta son 5 ağları deldi. Yerden gol arıyor. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. 90 saniye sona erdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Ve top ağlarda. Süper güç. Beklenmedik an. O nasıl bir şut? Güzel bir kafa vuruşu. Topu sürerek oyun kuruyor. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Oradan golü var. Top neredeyse tribünlere gitti. Meşin yuvarlağı kendi kale. Çift gol. Yerden sert vuruş. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol. Sihirbaz topu kaybetti. Oyuncuların göremediği topu maç basket maçına döndü. Ateşli top önce direkt sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Rakibini şaşırtarak maç şimdi 4-3. Havadan vuruş. Topu 90'a astı. Buzladı. Buzu para tam 90'a taktı. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Skor 5-5. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirli. Gol, gol, top filelerde. Kafayla şut çıkardı. Ve gol! Top büyük kafa. İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol! Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yerden bir şut. Maçta son düzlük. Top dondu. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Daha zaman olmasına rağmen maçın kaderini değiştirmek için bir şey yapmıyor. İşte gol! İşte gol! Ayağının içiyle vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. İnanılmaz bir gol. Nefis. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Gözler artık hakem. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ve maç bitti. Gücü bir farkla maç sona erdi. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Bakalım kim önce davranacak? Topu sürerek ile ve işte ilk gol. Şansını kafayla denedi. İlk tercih. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Topu havada tuttu. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Direkten döndü.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Allah'ım bu nasıl savunma? Kendi kalesine attı ve kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Alta doğru vurdu. Durum 3-2. Çok zevkli bir maç oluyor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kale buzlandı. Bunu da kurtardı. Rakibi sahasına bekliyor. Rakibinin altından gol peşinde. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Oradan golü var. Örümcek ağlarını temizledi. Artık kalan son 45 saniye. Bu beraber oyuncu dondu. Gol gol buz gibi bir ters yön özel gücü geldi. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Yerden yuvarladı. Beraberlik golü her an gelebilir. İşte bu kadar. Şansını çift gol geliyor. Bu gol çift sayılacak. Ayağının içiyle vurdu. Kalesini mükemmel savunuyor. Acaba oyuncular? Gol! Aniden büyük kafa. Kale büyüdü. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Topu 90'a astı. Güzel şut. O da ne? Kale buzlandı. Gol, gol, gol. Yerden bir şut. İşte gol. İşte gol. Top buzlandı. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Sürekli 90'ı görüyor. Bu direğe maç sona erdi. 90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Ve karşılaşma başladı. Ayağının içiyle vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Süper güçlü öne geç. Rakip kaleye yapamadığını çift gol kullanıldı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Kale büyütme kullanıldı. Gol işte. Büyük kale gol. Ters yön kullanıldı. Direkten sektirdi. Rakibini şaşırtan ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Güzel şut. Mükemmel bir gol. Bu ve küçük kale kullanıldı. Top neredeyse tribünlere gitti. Havadan vuruş. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu. Maç şimdi 4-3. Harika kurtardı. Anlaşılan oyuncular bu golü adeta rakibine hediye etti. Maç 5-4. Sürekli 90'ı görüyor. Adeta bir asker gibi. Gol geldi. Gol geldi. Büyük kafa zamanı. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Ceza sahasına doğru. Top büyük, top kendi ağlarında. 45 oyuncu donduruldu. Şanssız direkten sekiyor. Fark çok az. Hala yetiş. Yok böyle bir gol. Alta doğru vurdu. Beraberlik için baskı var. Mükemmel bir kafa golü. Havadan vuruş. Çivi gibi çaktı. Kafa vuruşu geldi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yukarıdan gol. Gol! Top ağlarla buluş. Yok böyle bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Çivi gibi çarptı. Yerden gol arıyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Kalesini gole kapadı. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Ve son fileleri havalandırdı. Rakibini şaşırtarak yerde bir kafa ve gol! İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçta son 5 saniye. Tam 90'a taktı. Maç yeni mi başlıyor? Ekstra süre geldi. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Örümcek ağlarını temizledi. Top buz oldu. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.